Hepinize bir videodan daha merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Proton Bus Simulator Urbano'ya nasıl mod indirirsiniz bunu göstereceğim size. Elimde arkadaşlar bir tane bir tane mod var. Bunun linkini isterseniz arkadaşlar size verebilirim. Ama videosunun linkini belki verebilirim. Çünkü <coughs> çünkü modun linkini vermek biraz daha sıkıntı bir iş. Daha uğraş daha uğraştırıcı. O yüzden e, o işlere girişmeyeceğim. Direkt size videonun o e, modun linkinin olduğu videoyu atacağım. Discord'dan değil, merak etmeyin. Gerçek böyle internet sitesinden tık diye indirebileceğiniz bir şey. Siteye giriyorsunuz. Oradan sonra download'a falan tıklıyorsunuz. Ondan sonra yükleniyor tabii ki. Neyse, uzatmayalım biz daha fazla. Şimdi arkadaşlar, modunuzu indirdiğiniz zaman ilk başta download'a tıklayıp modunuzu buradan buluyorsunuz. Ee, ben en son şu Terran Terranova mıydı? Yok. Heh, şu golf modu. En son şu golf modunu indirmiştim arkadaşlar. Görüntüle tıklıyorsunuz üstüne. Görüntüleye basıyorsunuz. Ve bu ikisinin arkadaşlar şu üç noktaya tıklayıp çoklu seçim. Bu ikisini seçiyorsunuz. Şu aşağıdaki yeşil tike tıklıyorsunuz buna. Sonra arkadaşlar buradan şu Download yazan yere tıklıyorsunuz. Cihaz hafızası, Android, Data. Sonra buradan arkadaşlar Proton, Proton Bus Simulator, Simulator Ultimate'i bul ay Ultimate diyorum. Simulator Urbano'yu bul bulmaya çalış buluyorsunuz. Sonra üstüne bir kere dokunup buradan Files'a bu sese tıklıyorsunuz. Yani otobüsler. Biliyorsunuz ki Proton Bus Simulator Ultimate. Pro, adında bus geçiyor. Yani o, bir otobüs oyunu. O yüzden otobüsler yazıyor. Neyse. Sonra arkadaşlar buradan bu artıya tıklıyorsunuz. Aa, modum gitmiş. Bir saniye arkadaşlar. Çok özür dilerim. Şuradan ben modu alayım tekrardan. Tamam, oldu oldu şimdi. Her şeyin gibi aynısını yapıyorum arkadaşlar. Bu sese tıklıyoruz yine buradan dediğim gibi. Sonra şuradan arkadaşlar şu aşağıdaki bu aşağı bakan oka tıklıyorsunuz. Tıklıyorsunuz. Ve arkadaşlar modunuz buraya iniyor. Eğer arkadaşlar şöyle bir dosya ve bunun bu dosyanın aynısının adı şunda varsa, şu ini de varsa, ya ne oluyor ya?
Evet yok. Sana ne? Bir de arkadaşlar bu modun e, isim, ismiyle aynı isme sahip modun mod şeyinin şundan iptal. Buradan bu inisi varsa arkadaşlar mod gelmiştir. Tek yapmanız gereken şey oyuna girip modunuzu açıp oynamanız arkadaşlar. Başka da bir şey yok zaten. Ama tabii ki de mod kurulumu çok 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 kolay. Öğrenirseniz size aşırı kolay gelecektir. Tabii şimdi e, öğrenmeye çalışırken biraz şey olabilirsiniz. Benim burada modlarım var arkadaşlar. Sprinter, Ducato. Ducato modu arkadaşlar çok güzel. Onun modunu, modunun linkini unuttum maalesef. Onu o yüzden gösteremeyeceğim maalesef. Çok özür dilerim. Ama eğer bu modun linkini bulabilirsem, linkini bulamam da videosunu bulursam eğer, o videosunu bulduğumda arkadaşlar o videoyu size sizlerle paylaşırım. Hiç merak etmeyin. Her her istediğinizde paylaşırım. Ve arkadaşlar bakın buraya golf modu, golf diye bir mod gelmiş. Sonra Scania kırk ayak, Megane. Bir de şimdi arkadaşlar golf geldi. Amarelo. Bir de bu sokaklarda oynayalım. Dar sokak. Dar sokaklarda genelde arkadaşlar bu tarz araçlar, yani araba sürmek daha büyük hoş çünkü. Neden bilmiyorum. Yani insanlara dar sokakta sürmek, ama bunu gerçekte yapmak isteseniz biraz sıkıntı yani. Daracık yer. Nereden gideceksin? Yeah. Yalnız arkadaşlar mod harbiden karizma. Yani araba arkadaşlar gerçekten karizma duruyor yani. Kendisi diyor ki ben karizmayım kardeşim diyor. Araba çok güzel duruyor be. Oho, çok güzel. Şöyle şöyle arka koltukları açalım. Bilin abi. Ya bilmesiniz bilmeyin abi. Şöyle bir... Uy! <laughs> Çok güzel lan. Uy, ben böyle bir şey beklemiyordum. Mod efsane arkadaşlar. yüzde yüz indirim. Şuradan şöyle dönelim. Abi çok güzel duruyor. Gerçekten şakam yok. Çok güzel duruyor arkadaşlar ya. Araba karizma zaten. Karizma ya. Karizma.
Uf. Kornası var mı? Kornası normal. Uf, airbag'imiz var. Şunu açınca ne çıkıyor? Ha, çıkmıyormuş. Tamam. <laughs> Haha, sıkıntı olmaz. Kar ne? E, kar şey. Bu dörtleri yakalım. Oo bak güzel olmuş bu. Ama arkadaşlar şu G T A'yı G T A'nın şu kırmızı detayları müthiş olmuş. Ben bayağı beğendim. Arabaya o kadar incelik göstermişler ki müthiş olmuş yani araba. Eller yap modu yapanın ellerine sağlık. Arabanın kendisi muhteşem zaten. Şöyle bir sağ çekelim. Ama yollar arkadaşlar birazcık şey ve araba basık olduğu için arabanın ikide bir tamponu sürtüyor. Gel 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 gel. Topla gel topla gel topla gel topla gel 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 gel. Gel abi gel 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 gel. Hop dur. Kamerayı döndüreceğiz. Şuradan şu açıyla bakmamız lazım. Gel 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 hop tamam. Çıkarız. Kapat kontağı. Bir arabayı rahat bir inceleyelim ya. Relax ya. Relax. Şöyle arabaların arabanın kapılarını açalım. Ha, açılmış bu da. Oo! Oo! Arkadaşlar bir şey fark ettim. Bakın. Kapıyı açıyorum ve dıt dıt diye ses geliyor arkadaşlar. Bu çok güzel bir detay. Böyle ince detaylar işte arkadaşlar her zaman o modu veya bir şeyi gü- güzel yaptırır, yapar. Ne kadar detay o kadar güzel. Mesela arabanın şu an arkadaşlar karizması güzel ama detayları da ayrı bir hava katıyor arabaya yani. Zaten Golf'ün ayrı bir yeri var ya. Şu araba karizma. Bir de bu arabayı arkadaşlar kamperli yapsak hafif. Hafif kamperli böyle of. Oy! Keşke beyaz yapmış yapsaydım onu. Taksi oldu bu. Akasya durağı. Yolla bir taksi yolla. Gönlün eğlen. Tamam yeter. Evet abi çok güzel bir mod. Şöyle bir içine içine bakalım ya. Evet güzel. Bir tane vites kolu. Ay vites kolu, vites. Arabanın koltukları yakıyor abi. Arabanın koltukları güzel. Golf koltuğu. Sonra sonracığıma kemerler falan, kemer güzel durmuş. Kemer kemer yapmış arabaya. Bir de şöyle bakmam lazım.
Vay! Vay vay vay. Bak bu çoğu modda olmaz arkadaşlar. Bu çoğu modda olmaz. Bakın arabanın burasına bile detay eklemiş adam. Görüyor musunuz? Arabanın her yeri ayrı bir detay ya. Hatta şu ekrana da bir detaylı bakmak istiyorum. Uy. Şöyle bir direksiyona döndürelim bakalım. Hop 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 hop. Ne oluyor lan? İki tane golf golf şeyi doğdu. Ne oluyor lan? Aa, bug'a girdi mod. Hem o mod bug'a girmemiş. Orada çift katman mı var kardeş? Oha! Bak iplerine kadar yapmış. Abi bu adam bu adam bu modun yapımcısı gerçekten modu mod nasıl yapılır biliyor ya. Bak abi şu ince detaylarına arabanın bir bakar mısınız? Araba kendine aşık ettiriyor be. Arkaya geçelim. Normalde insanlar arka taraflara çok uğraşmaz. iki üç koltuk atarlar. Tamam. Bakalım bu adam bir şey yapmış mı? Evet. Koltukların arkasına şöyle telli telli şeyler eklemiş. Hoş hoş. Ama arabanın o iç detaylarını çok beğendim arkadaşlar. Hele ki şu kırmızı detaylar müthiş olmuş. Tabi arabayı arkadaşlar ben sarı yaptım. Taksi gibi oldu. Golf taksi. Eğer beyaz yapsaydım arabaya kat kat daha da yakışırdı. Siz modu indirince arabayı beyaz renk yaparsınız. Branco yani. Oyunda Branco diye geçiyor. Branco yaparsınız. Ondan sonra rahat rahat böyle havalı havalı gidersiniz. Keşke bu oyunun bir de online'ı çıksa. Böyle arkadaşlarınızla falan anlarsınız ya, böyle araba falan sürersiniz hatta. Böyle insanların arabana, arabasına binmek falan olur. Böyle R P yaparız. E T S iki gibi. Güzel olur bence ya. Ama oyunda gerçekten de online olsaymış güzel olabilirmiş. Böyle oda kurarsınız arkadaşlarınızla falan böyle. Girersiniz odaya, R P videoları falan, R P videoları çekersiniz. Güzel olur bence yani. Hoş. Oyuna bunu eklenmeli arkadaşlar. Proton basın yapımcısı Map. Sana sesleniyorum. Şu oyuna online mod getir kardeşim. Karşım. Çalıştır lan arabayı. Ses geliyor mu arabanın? Onları. Abi ay, inledim ya. Şöyle kalkalım. Of. Of. <laughs> Abi arabanın arabanın kalkışı bile karizma ya. Şöyle bir çekim alalım abi.
Ee, arkadaşlar geçmiş olsun. Çekim yapalım derken arabadan olduk. Arabanın altı sürttü abi. Kaldı böyle araba, gitmiyor. Ha gitmiyormuş. Lan ben yarım saattir o zaman bu arabanın neyini çıkaramadım. Devam, geri alalım abi kamerayı. Ufak bir çekim alalım dedik abi. Neyse devam edelim biz yolumuza. Bu Golf'ün aynısı arkadaşlar benim halamda vardı. Vardı. Halamda vardı. Şimdi sattı arabasını, gitti Honda Civic aldı. Pardon, o eniştemin de ya. Neyse pardon. Yok eniştemin değil. Ha, ha, halamın halamın halamın. Halamın eskiden Go-, G T I miydi? G T I. G T I Golf'u vardı. Bunun aynısı. Kız siyahı bunun. Önceki arabası Opel'di. Sonra bir arkadaşlar e, Volkswagen Volkswagen'e geçiş yaptı. Sonra ondan da G T I aldı işte. Golf aldı. Ondan da değişiklik yaptı. Sonra Honda Civic aldı işte. Civic. Beyazı. Beyaz Civic. Ama araba gerçekten konforlu arkadaşlar. Haberiniz olsun. Neyse çok boş yapmayalım. Devam edelim yolumuza. Evet, arabamız çok güzel duruyor. Abi arabaya karizmadan başka bir şey diyesim, diyesim gelmiyor. Çünkü ay, karizma yani, karizma. Oha. Of hayır. Arabaya ta tampondan girdik. Abi araba zaten basık, yapmayın şu güzelim arabaya ya. Basık araba zaten. Araba ayakta zor duruyor, yapmayın abi.
Araba zaten altmışın üstüne çıkamıyor. Yapmayın abi. Şurada arkadaşlar bir tane şey var ya. Burayı geçince videoyu bitirelim. Hatta geçerken bitirelim. Yok, geçtiğimizde bitirelim işte. Allah! Araba sürttü aşko. Aşko araba sürttü. Oy! Arabanın altı sürttü. Abi arabanın altı sürttü, gitmiyor ya. Araba geride mi şu an? Evet geride. Bak araba takıldı, gitmiyor. Aa araba takıldı lan. Oğlum araba takıldı. Ya şuradan bir geçiş yapacaktım. Abi araba takıldı ya. İşte bu yüzden abi şu şu tarz basık araçları köyde sürmemek gerekiyor. Bak araba takı toprağa. Abi çık araba çık, ne olur çık abi. Araba çık araba. Hadi golf be. Abi golf inat etti, buradan çıkmayacak. Neyse arkadaşlar ben burada videoyu bitireyim. Görüşmek üzere arkadaşlar. Bir videomuzun daha sonuna geldik. Like atıp abone olmayı unutmayın.